Kalbindeki ferahlık cesarete rağmen bacaklarının titreyişine hayret eden idam mahkumu, yağlı ilmeğin önündeki sehpada sürükleneceği yeni bir serüven olduğuna inanıyordu. Çünkü son anda yapılan tebliğe göre devletin ulu reis tarafından affedilerek Mısır'a sürgün edilmişti. İnfaz memurları acil koduyla yetiştirilen emri alır almaz birbirlerine şaşkınlıkla bakışmışlar ve neler olduğunu anlamak için mahkumu gözleri bağlı halde avluda derin bir sessizlikle baş başa bırakıp on dakika önce binaya girmişlerdi. Arada bir içeriden gelen seslerden başka bir şey işitmeyen mahkum, bunaltıcı düşlerden uyandığı bu sabah avluda yalnız olup olmadığını bile bilmeden bekliyordu. Bedenini ince bir zar gibi saran titremelerin sabah serinliğinden mi yoksa ölüm korkusundan mı kaynaklandığını düşünmekten kaçarken ruhunu teskin etmeye çalışıyordu. İçinde pişmanlıklarla bir yandan günahlarından ötürü tövbeler ediyorken diğer taraftan hepsini hatırlayabilmesi umuduyla bir gün, bir saat, belki de bir dakika daha fazla yaşayabilmek için dua ediyordu. Bunu yaparken ölümün eşiğinde hissettiği bu nedametten de ayrıca hicap duyuyordu. Çünkü içine dolan milyarlarca vehmin sahibi olan kara bir ses yaşama umudunu tövbesiyle değil, hayata karşı duyduğu utanılası tutkusuyla ilişkilendiriyordu. Yaşam arzusundan neden utanması gerektiğini bu kara sese soracak cesareti kendinde ararken minare, minarelerden ezan sesinin yükseldiğini duydu. Sebebini bilmediği bir rahatlamayla gırtlağında dışarı boşalan nefesi "Aziz Allah" diye dağıldı havada. Serinlik yüzünde dolaşırken darağacının gölgesindeki bu sinir bozucu bekleyişten tam on sekiz ay önce karların şehri ince bir örtü gibi kapladığı günü hatırladı. O günde geçmişin sırtına yüklediği ağırlıklardan kaçıp hayallere dalıyordu durmadan. Uykuyla uyanıklık arasında, rüyayla hayat arasındaki sesleri dinliyor, içini aydınlatacak bir sırrı işitmeyi umuyordu. Ne tuhaftı ki otuz beş yıllık ömründe aşkın derinlerden gelen yankısını da ilk defa o zaman fark etmişti. Tıpkı şimdi "Es-salatu hayrun minen nevm" diye tekrar ederken her şeye rağmen hayatı sevdiğini fark edişi gibi. Zamanın kara bir veba salgını gibi her şeyi çürüterek ve acı vererek yayılışından nasibini alan aşk da tüm mana ve geçerliliğini yitirmişti oysa. Hayatı kuşatan kargaşa neleri yok etmemişti ki? İmparatorluğun maziye hapsedildiği günlerdi ve o da Cumhuriyet'in gelişini ilgiyle seyredip alkış tutanlardan biriydi. Ama sonra aniden tepetaklak olan bir gerçekliğin kurbanı olmuş ve kendini idam sehpasında bulmuştu. Ölümle yüzleşince aşk kalbinde ince bir sızı olarak kala kalmış ve her şeyi unutup acısını dindirmekten ziyade onun kendini unutması için adeta yok olmaya razı olmuştu. Bu elbette sadece ona mahsus bir yazgı değildi. Birçok kişi parçalanmış bir haritada küçük ve seçilmez birer noktaya hapsolmuş ve kendilerini saran gönüllerden ırağa düşmüşlerdi.
Saltanatın şerefi için kurşun sıkıp hilafet sancağı uğruna cihada katılmış nice kişi her şeyin bir vapurla güneşin batışına doğru gönderilişinin acısını yüreğine ekerek unutmak ve unutulmak arzusuyla ölüme teslim olmuştu. Bunlar olup biterken bir ağacın altında, bir uçurumun kenarında, bir gölgenin dibinde taş gibi donup kalmak ve sonra hasretin buzlarıyla beraber eriyip yerin karanlıklarında yok olmak nasıl bir tercih olabilirse, onun gibilerinin de gelen yeni gönlüne, günle, gönüllerden, hafızalardan, akıllardan silinip gitme arzuları öyle bir tercihti. Saltanatın şerefi için kurşun sıkıp hilafet sancağı uğruna cihada katılmış nice kişi, her şeyin bir vapurla güneşin batışına doğru gönderilişinin acısını yüreğine ekerek unutmak ve unutulmak arzusuyla ölüme, ölüme teslim olmuştu. Bunlar olup biterken bir ağacın altında, bir uçurumun kenarında, bir gölgenin dibinde taş gibi donup kalmak ve sonra hasretin buzlarıyla beraber eriyip yerin karanlıklarında yok olmak nasıl bir tercih olabilirse, onun gibilerinin de gelen yeni günle gönüllerden, hafızalardan, akıllardan silinip gitme arzuları öyle bir tercihti. Kahredici damgalarla anılmak yerine bir tercihle yananların içinde ona göre acınmayı en az hak eden de kendisiydi. Akifoğlu Hamdi'den olma, Seyfi kızı Müberra'dan doğma, bin sekiz yüz seksen dokuz İstanbul doğumlu, mütercim Halit Hamdi Bey, ne yaşamış olursa olsun, acınmayı, hatta haklı görülmeyi zinhar istemiyordu. Bacakları şimdi titriyorduysa da ismiyle anılan her şeyin yok olması tek beklentisi ve tek umuduydu. Vaktinde kendisine epey hürmet etmiş Ulu Reis tarafından idamı kaldırılan bu adam, bu adam için artık başkalarının sabahında uyanmak, başkalarının rüyalarına dalmak ölümden daha ağırdı. Bu yüzden affedilişine sevinmiş sayılmazdı. Şimdi ölmeyecekti ama şimdiden sonra kendi olarak da yaşamayacaktı. Değişecek, bambaşka birisi olacaktı. Artık bir başka kimlikte yaşayacak olmanın kahrından birazcık uzaklaşmak ve kendini başkalarından değil, başkalarını kendinde bulmak için hikayesinde kendini arayıp duracaktı. Her şeye rağmen hayatı mutlulukla tamamlandığından emin olduktan sonra yaptığı gibi çok sevdiği karısıyla oturup oğullarının büyümesini seyrederken her şeyin güzel bir sonla bittiği bu hikayeyi de hep yeniden yaşayacaktı. Masamdan kalkıp bir yerlere gitsem, bembeyaz bir sayfaya bir şeyler karalamaya çalışsam ya da gözlerimi tavana çakıp uyumak istesem, bakmaya doyulmamış bir sevgilinin soluk resmi gibi canlanıp duruyorlardı zihnimde.
Bu tuhaflığı önce öylesine bir meraktan sandım çünkü bu sayfaları ilk okuduğumda ne, ok- ne olduklarını anlamam pek mümkün olmamıştı. Defterlere kötü bir el yazısıyla doldurulmuş uzun hikaye ve artık kırılgan bir sarılığa boğulmuş eski mektuplardan daha çok ilgimi çeken benimle eşit olan bu kitaptı. Ondan eskiliğinden gayrı tes- tecessümü dürten bir şeyler vardı ama neydi? bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara'da basılmış herhangi bir kitaptı oysa. Tarihinden dolayı hiçbir sırrı taşımasaydı bile özen gösterip onunla ve yazılanlarla ilgilenirdim muhakkak. Fakat onun bana ulaşmasıyla birlikte yüzleştiğim bazı gerçekler uzun bir sessizliğe mahkum edilmiş bir hikayenin bana kadar uzanan parçalarından ötürü özellikle dikkatimi çekmişti. Hemen kitabı, kitabın müellifi olan Rus düşünürü ve Türkçe'ye tercüme eden çevirmeni araştırmam da bu ilginin yarattığı merak vesilesiyle oldu zaten. Ortada çözülmesi zor bir gizem vardı. Kitabın Rusça orijinali yanı sıra Fransızca, İngilizce ve hatta Arapça dahil birçok çevirinin dünyanın birçok kütüphanesinde bulunduğunu öğrenmiştim. Yazarı hakkında da gerçek kimliğini gizleyip müstahar ad kullansa da birçok bilgiye, belgeye rastlamıştım. Ama yaptığım tüm araştırmalara rağmen eserin Türkçe çevirisi ve çevirmeni hakkında bir bilgiye ulaşamadım. Doğrusu buna ilk başlarda hiçbir ehemmiyet de vermedim. Yaygın bir kısır döngüsünün içinde yer bulamamış birçok kişi ve eserden haberdar olduğum için birkaç arkadaşımın da yardımıyla bazı kütüphanelerde hem Türkçe tercümeyi hem de mütercimini araştırmaya karar verdim. İki aydan uzun süren bu uğraşa rağmen benim adıma kütüphanelerin istif kartlarını, zimmet arşivlerini, girdi çıktı kayıtlarını, teslim tesellüm tutanaklarını didik didik eden dostlarım da bu konuda hiçbir malumat elde edemediler. Ben de hiçbir şey bulamadım. Herhangi bir emareye ulaşamamamız üzerine araştırmacı bir dostum bana hiç bilmediğim şeylerden bahsetmeye başlayınca artık bir bilinmeze doğru yol aldığımın da farkına vardım. Ama durmak ve vazgeçmek için çok geçti. Ömrümün ciddi bir parçasını kütüphanelerde harcayan bu arkadaşım, ömrünün ciddi bir parçasını kütüphanelerde harcayan bu arkadaşım Kayıp Kitaplar Külliyatından bahsedince şaşkınlığım ve merakım iyice artmıştı çünkü. Bu kitap, bu kitapta tüm nüshaları ortadan kaybolmuş olup başka kitaplardaki alıntılar haricinde yok olmuş eserlerden birine dön- dönmüştü anlaşılan. Kur'an'da ayrı olarak indiği iddia edilen Furkan, Hanok'un sırlarını içeren bazı kitaplar on ikinci yüzyılda yazılmış olan ve şimdi hiçbir nüshası bulunmayan Şeyh Ali Hakkani'ye ait hazineler değerindeki Sırrul Esrar ya da on altıncı yüzyılda yazılmış ve Anadolu'nun ücra bir köşesindeki Güzelel beldesinde mukim bir hakkak ustasının yasak ve gizli aşkını anlatan Güzel Elli Erkekler Divanı gibi adı var kendisi yok bir eserdi söz konusu çeviri ya da sadece onlar gibi bir efsane. O günlerde daha birçok ilginç örneği benimle paylaşan arkadaşım elimdeki çeviriyi görünce oldukça heyecanlanmış ve kataloglarda kendine hiçbir zaman yer bulamamış olan bu tercümenin merakıyla dolmuştu. Ancak kitapla ilgili olarak gelen mektupta mütercim Halit Hamdi Bey'in hayatına dair hikaye edilmiş notları okuyunca tüm hevesi kaçmıştı. bin dokuz yüz yirmi altıda basılan gerçek bir kitabın, üstelik tercüme bir eserin kaybolmasının mümkün olamayacağına inanıyordu çünkü. Hatta anlatılan günlerde ilgili ve ilgili de bazı tutarsızlıklar, bazı eksiklikler vardı ona göre. Yaşanmamış bir takım olaylardan söz ediliyor. Mecliste hiç gerçekleşmemiş tartışmalar gerçekleşmiş gibi anlatılıyordu. Hal böyle olunca onun kitabın düzmece olduğu bir matbaada telif tercüme meraklısı birilerince birkaç nüsha basıldığına dair fikrine ben de katılmaya başladım. Ta ki umutsuzlukla araştırmalarıma son verdikten sonra öğrendiklerime kadar.